Bugün Proteus'ta sizlere resimdeki on K'lık potansiyometrenin P C B kılıfının nasıl çizileceğini göstereceğiz. Bunun için on K'lık genel kullandığımız bir potansiyometrenin ölçülendirilmiş resmini internet üzerinden buldum. Proteus simülasyon programında varsayılan olarak herhangi bir P C B kılıfı atanmamış P O T H G komponenti için bu çizimi gerçekleştireceğiz. P O T H G komponentini komponentler kısmından çağırıyorum. Evet, P O T H G'ye baktığımızda herhangi bir P C B kılıfı atamamış olduğunu görebiliyoruz. Bunu çizim alanıma ekledim. Buna herhangi bir kılıf atamak istiyorsak üzerine sağ tuşla tıklayıp Packing Tool seçeneğinden bunu yapabiliyoruz. Proteus yazılımında P O T H G için herhangi bir kılıf varsayılan olarak atanmamıştır. Ben daha öncesinden çeşitli kılıflar çizmiştim. Bu çizdiklerimi sizlere göstermek istiyorum. İşte bir tane bu şekilde çizmişim. Bir tane bu şekilde, bir tane bu şekilde, bir tane bu şekilde. Mesela bunu seçtim. OK'ye bastığımda P O T H G için bu kılıf atanmış olacak ve bunu ata dediğimizde atanacak. Fakat biz şimdilik atamayacağız. Kendi çizdiğimiz kılıfı atayacağız. Resimdeki ölçülere göre baskı devre çizim programına geçip orada yeni bir kılıf çizimi nasıl yapılır bunu gösterelim. Ölçülere baktığımızda milimetrik değerlerde ve bu milimetrik değerlere göre de biz çizim programımızın ayarlarını yapmalıyız. Öncelikle metrik olarak çalışmalıyız. Eğer bu buton basılı değilse inç olarak çalışmaya geçilmiş olur. Biz metriğe geçmemiz gerekiyor. Bunun için bu butona basmalıyız öncelikle. Daha sonra teknoloji kısmına gidip farenin yakalama ayarlarını yapmalıyız. Yani hassasiyetini. Normalde sizlerde sıfır nokta iki milimetredir burası. Ben sıfır nokta bir milimetreye çektim. Çünkü burada altı buçuk milimetre, yani buçuklu değerler var. altı buçuk milimetre, işte dokuz buçuk milimetre, on altı buçuk milimetre gibi değerler var. Bu değerleri oluşturabilmemiz için sıfır nokta birlik adımlar yeterli. F iki, F üç, F dört tuşlarına basarak bu adımların, yani yakalama adımlarını değiştirebiliyorsunuz. sıfır nokta bir milimetrelik adımlarla farenizi hareket ettirerek yakalamalar gerçekleştirebilirsiniz. bir milimetrelik adımlarla farenizi hareket ettirerek yakalamalar gerçekleştirebilirsiniz. Yine iki buçuk milimetre adımlarla farenizi hareket ettirerek yakalamalar gerçekleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde bıraktım. Kılıf çiziminde önemli faktörlerden bir tanesi de çizimimizi katman olarak top silk'i seçmemiz gerekiyor. Diğer bir husus, bunu seçtikten sonra orijin noktasına göre biz çizimimizi yapacağız. Yani X ve Y koordinatlarına göre. Çünkü burada yani bir AutoCAD'deki gibi veya değişik çizim programlarında olduğu gibi e, bulunduğunuz noktadan belli bir noktaya ölçülü çizim yapabilmek biraz zor. Onun için biz bunu X Y koordinatlarına göre ölçülerimize bakacağız. Bu ölçülerimizi de durum çubuğu üzerindeki şuradaki koordinat bilgilerinden bunu göreceğiz. Ve burası tam bizim sıfır noktamız. Faremizi olabildiğince yakınlaştırıyorum. Farenizin de burada duyarlılığını, yani hareket hızını düşürmenizi tavsiye ediyorum.
Bunu Windows'un denetim masası ayarlarından, fare hareketlerinden ve işaretçilerinden yapabilirsiniz. Bunu burada göstermeyeceğim. Şimdi orijin noktasına olabildiğince yaklaşıyorum ve farenin orta tekerine basarak sayfayı da hareket ettirebiliyorum. Ve bakın orijin noktasına faremi getirdiğimde X ve Y, yani durum çubuğu üzerine baktığınızda, yani buraya X ve Y'nin tam sıfıra sıfır olduğunu görebilirsiniz. Potansiyometrenin boy olarak ileriye doğru dokuz buçuk artı on beş, yani yirmi dört buçukluk bir boyu var. Genişlik olarak da on yedi milimetrelik bir çapı var. Yani bir genişliği var. Buna göre öncelikle şu kısmı modelleyeceğiz. Yani çizeceğiz. Bu çizimleri yaparken çeşitli kısımları kullanabilirsiniz. iki D grafik line mode çizgisini kullanabilirsiniz. Fakat tam bir katı model oluşturmayacak. Sadece çerçevesel olarak bir kılıf oluşturacaktır. Dikdörtgenleri kullanarak bunu yapabilirsiniz. Ben iki D grafik closed path modu kullanacağım. Bu şekilde katı model şeklinde bunu görebileceğim. Bunun için buradaki bu seçeneğimi kullanacağım. Şimdi buna tıklıyorum. Tıklayarak orijin noktasına gelip bir kez tıklamanız yeterli. Bir kez tıkladıktan sonra faremizi şöyle hareket ettirdiğimizde serbest bir şekilde hareket ettirebiliyoruz. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Genişliğini çizmek istiyorum. Genişliğe baktığımda on yedi yazıyor görüldüğü üzere. on yedi milimetrelik bir genişlik yapmak istiyorum. Şu anda yedinci milimetredeyim. Bunu durum çubuğu üzerinden takip edebiliyorum. Farenizi biraz uzaklaştırıp daha hızlandırabilirsiniz. Bakın on yedi nokta dört, biz on yediye geldiğimizde durmamız gerekiyor. Farenizi yakınlaştırarak da daha hassas bir şekilde durumu görüntülemenizi tavsiye ediyorum. Evet, buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra genişliği oluşturduk. Şimdi derinlik, yani ileriye doğru boyunu oluşturmak için dokuz buçuk milimetreyi çizeceğim. Ölçüler üzerinde dokuz buçuk milimetreyi görebilirsiniz. dokuz buçuk milimetre yukarıya doğru hareket edeceğim. Şu anda dört nokta dokuzdayım. Bulunduğum noktadan itibaren dokuz buçuk milimetre hareket etmem gerekiyor. Bakalım dokuz buçuk milimetreye geldiğimde, evet, şuraya geldik, on oldu. Biraz aşağı indim, dokuz nokta sekiz oldu. Hassas çalışma için faremi bir miktar yakınlaştırıyorum. Ve aşağı doğru iniyorum. Şu anda tam dokuz buçuk milimetredeyiz. dokuz buçuk milimetreye geldikten sonra oradaki ölçülendirmelere bakıyorum. Şu anda ileri doğru bir altı buçuk milimetre var. Ve oranın çapı altı milimetre olarak görünüyor en dipte. Fakat e, bu altı buçuk milimetrelik kısım altı milimetreden biraz fazla. Yani ben bunu şöyle bir şey yapacağım. Ya yarım milimetre ya da bir milimetre daha fazla olduğunu düşüneceğim. Yani altı milimetre değil de buranın çapının yedi milimetre veya sekiz milimetre olduğunu düşüneceğim. Tabii ki çapın ilk bölgesi olarak şu tarafını çizeceğiz. Yani buna göre de biz on yediden altıyı çıkarttığımızda on bir kalıyor. Ee, tabii ki burası yedi milimetre olarak düşünecek olsak ya on milimetre olarak düşüneceğiz oranın çapını veya dokuz milimetre, eğer sekiz milimetre çap olarak düşünüyorsak dokuz milimetreye kadar düşüreceğiz. Şimdi ben burayı altı milimetre değil de işte sekiz milimetre olduğunu varsayıyorum. Üstten bir milimetre, aşağıdan bir milimetre bir miktar olduğunu düşünüyorum. Şöyle yapmak istiyorum. on yediden yedi çıkartmak istiyorum. on oldu. beş milimetre bu tarafa gitmeyi düşünüyorum. Şimdi bulunduğumuz noktadaki koordinat değerini önceki durum çubuğu üzerinden bakacağız. Şu anda on yedide, on yediden beş Çıkarttığımızda on ikiye kadar inmemiz gerekiyor. on ikiye kadar indim. Tabii burada çizim yaparken şu anda hatalı çizdik. Backspace tuşuna basarak bunu düzeltebiliyoruz. Çünkü eğim verdik. Eğim vermememiz gerekiyor. Tam dik olarak çizmemiz gerekiyor. on yediden beş çıkarttığımızda on iki olduğunu söylemiştik. Tam on ikiye kadar geldim. Daha da yakınlaşarak çizgimin düz olup olmadığını tam emin olmak istiyorum. Ve buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra yine ileriye doğru işte on yediden bir altı buçuk, bir dokuz buçuk ve bir yedi çıkarttığımda bir buçuk milimetrelik yukarıya doğru bir hareket yapacağız. Fakat bu hareketi yapmadan önce şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, ileriye doğru önce bir altı buçuk çizeceğiz. altı buçuğu çizelim. Şimdi bulunduğumuz noktanın koordinatını iyi bilmemiz gerekiyor. Bulunduğumuz nokta şu anda kaç? dokuz buçuk. Yani ileri altı buçuk çizeceksek yaklaşık on altıya kadar gitmemiz gerekiyor. Yani yukarıda on altıya kadar çizimimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunu da yapalım. Bakalım on, on altıya gelmemiz gerekiyor. Şu an tam on altıdayız. Şöyle daha da yakınlaşarak evet on altıya bunu işaretledim. Daha sonra da buradan bir yarım milimetre, yani e, şu anda on ikideyiz. on bir buçuğa kadar bir düşüreceğim. Ondan sonra bir buçuk milimetre ileriye gideceğim. Evet, on bir buçuğa düşürdüm ve bir buçuk milimetre de ileriye gitmek istiyorum. Şimdi bir buçuk milimetre ileriye gideceksem şu anda burası on altı, yani on yedi buçuğa kadar hareket edeceğiz. Ve tekrar oradaki boğumu göstermek için tekrar geri geldim. Bakalım aynı hizada mıyız? Aynı hizadayız. Ve ileriye doğru da bir yedi milimetre sap var görüldüğü üzere. Elimizde çevirmemiz gereken tutamaç kısmı var. Burada yedi milimetre ileri gideceğiz. Şimdi burası kaç? on yedi buçuk. yedi milimetre daha ileri gittiğimizde yirmi dört buçuğa kadar gitmemiz gerekiyor. Onun için faremle biraz uzaklaşıyorum ve yirmi dört buçuğu bulmaya çalışacağım. Yukarıya çıktım yirmi üç. Biraz daha uzaklaşıyorum. Şurası yirmi üç buçuk. Şurası yirmi dört buçuk. Yakınlaşıyorum. Evet, yirmi dört buçuk burası. Buraya işaretledim. İşaretledikten sonra bundan sonraki çapımız altı milimetre olarak görünüyor. altı milimetre bu tarafa doğru gitmek istiyorum. Şimdi altı milimetre bu tarafa gideceksek bakıyorum on iki milimetreden altı milimetre düşeceğiz. Tam ortasını bulmak istiyorum. iki buçuk milimetre bu tarafa, sonra bir milimetre bir ara vereceğiz. iki buçuk milimetre geri gitmek istiyorum. Bunun için de dokuz buçuğa ineceğim. dokuz buçuğa indim. Daha sonra da yine şu orta noktaya kadar da bir kesiklik var. Bu kesikliği de buradan gösterebilmek istiyorum. Göz kararı, yani buraya tam bir ölçülü yapmayacağım. Tam şuranın ortasına gelecek şekilde aşağı inmeyi düşünüyorum. Orada da zaten tam ortada bir yerde görünüyor ve bir milimetre bir açıklık göstermiş. Şimdi burası dokuz buçuk milimetre ise bir milimetre açıklık için sekiz buçuğa kadar inmem gerekiyor. sekiz buçuğa geldim. Daha sonra tekrar yukarıya çıkıyorum. Bunun için yakınlaşıyorum. iki buçuk milimetre daha bu tarafa gideceğim. Şimdi bulunduğumuz konum neresi? sekiz buçuk. iki buçuk daha bu tarafa gittiğimiz zaman altıya kadar inmiş olacağız. Evet, altıya kadar indim. Yine aynı şekilde şuranın karşılığı olan kısma kadar ineceğim. Bunu yakınlaştırıp şu şekilde görebiliyorum.
Göz kararı bunu yapıyoruz. Ha, gözümüze iyi takip etmemiz gerekiyor. Yani burada snaplar e, yok. Tek snapımız gridleri yakalamak. AutoCAD'de olsaydı bu snaplar görülebiliyordu. Yarım milimetrede geriye doğru gitmek istiyorum. Bu, şu anda burası altı milimetre, yani altı buçuğa geçmem gerekiyor. altı buçuk ve şuranın hizasına da bir çizgi daha çizeceğim. Ve şöyle devam ediyorum. Ölçülendirmede hesap hatası belki yapmış olabiliriz. Bunu çizimi yaptığımız zaman göreceğiz ve sağlamalarını yapabilmek için de küçük ölçüler alacağız. Evet, buraya da işaretledik. Yani tam karşısına ve buradan da yine sıfır noktasına geri dönmek için buraya ve buradan da tam sıfıra dönüyor. Görüldüğü üzere çizimimizi gerçekleştirdik. Sanki bu taraf daha uzun, bu taraf daha kısa gibi. Bunun sebebini anlamaya çalışacağız. Bakalım düzeltebilecek miyiz? Bu taraf daha kısa. Bunu ölçülendirme komutuyla görebiliyoruz aslında. Hemen şuraya tıklıyorum. Bir tane de buraya tıklıyorum. Burası beş milimetre olarak görünüyor. Şu tarafa bakacağız. Buraya da bakıyorum. Burası da altı milimetre olarak görünüyor. Şurasının çapını ben yedi milimetre olarak düşünmüştüm hesaplama yaparken. Burası yedi milimetre mi gerçekten? Onu da bir görmeye çalışalım. altı milimetre olarak düşünmüşüz. Aslında burası yedi milimetre. Şu kısım altı milimetre olacaktı. O zaman şöyle bir şey yapacağız. İşte burada bir hesap hatası yapmışız. Şu kısmı biraz genişletmemiz gerekiyor. Yani altı milimetre yerine yedi milimetre yapacağız. Şimdi ölçülendirmeleri görmek istemiyorum tekrar. Hemen siliyorum. Yani kontrol Z tuşuna basarak bunu yaptığım işlemleri aslında geri almış oldum. Yine şuraya tıklıyorum ve burayı bir milimetre sola doğru almak istiyorum. Bakacağım. Şimdi altı milimetre de görünüyor. Yani durum çubuğu üzerinde altıda görünüyor. Buradan şöyle bakalım. beş, bir milimetre gitmek istiyordum. beşe kadar gideceğim. Evet, burada beşe kadar gittim. Tabii buradaki düzgünlüğü de bozmamamız gerekiyor. Bir bakalım. Evet. Burada beşe kadar gittim. Yine aynı şekilde burada da hizalandıracağım. Yaptığım hatanın farkındayım ve bu e, hatayı düzeltmek için de burasının yedi milimetre olarak bunu düşünmüştüm. Evet, şu anda yedi milimetre. Burayı ortalamış olduk. E, bu taraf beş, bu taraf beş olmuş oldu. kontrol Z'ye basarak ölçülendirmeyi kaldırdım. Tek kısım kaldı. Şuraları ortalamak. Bunları ortalamak için bakalım şöyle bir seçim yapıp sadece o kısmı seçebiliyor muyuz? Seçemiyoruz. Eğer tek tek çizmiş olsaydık bunları yapabilirdik. Fakat bütün bir çizgi. Onun için hepsini tutamaç noktalarından yapmamız gerekiyor. Yani üst tarafı da hem bu kenardan hem buradan hem de buradan bir milimetre sola doğru kaydıracağız. Hatta bir milimetre de yarım milimetre kaydıracağız yani ortalayabilmek için. Bir bakalım. Hemen kaydırma işlemlerini gerçekleştirelim. Evet, şurası altı buçuk milimetre. Bunu şöyle altıya çekeceğim.
Evet, çizimimizin dış solid kısmı tamamlandı. Sıra geldi petlerimizi yerleştirmeye, yani deliklerimizi. Bu yüzey montajı değil, delikli, yani plakete delik açılıp lehimlenmesi gereken bir komponent. Bunun için Bunun için seçeceğimiz petlerimiz yüzey montajı olanlar, kırmızı olanlar, biz ise delikli petlerden kullanacağız ve kare pedi kullanmayı düşünüyorum ben. Ve büyüklük olarak da şuradakini veya buradakini seçebilirsiniz. Ben şunu seçmeyi düşünüyorum, büyük olanı. Bunu da seçebilirsiniz. Potansiyometrenin ayakları oldukça kalın oluyor. Bunun için büyük delikli bir pet seçmekte fayda var. Yani bir en büyüğü zaten bu. Bir de altmış beş, delik çapı altmış beş, işte pet boyutu yüz elli olanı var. Yani şunu seçmeyi düşünüyorum. Bunu seçtikten sonra bakın her bacak arası merkezden itibaren beşer milimetre ve e, tabii ki tam ortadaki deliğimizde on yedinin tam ortası olması gerekiyor. Yani sekiz buçukta olması gerekiyor. Buna göre yapacağız. Aynı şekilde şuradan baktığımızda dokuz buçuk milimetreden üç nokta sekizi çıkarttığımızda beş nokta yedi milimetre yapıyor. Yani şu kenardan uzaklığımız beş nokta yedi milimetre olacak ve ortada ilk pedimizi ben sekiz buçuğa yerleştireceğim. Bunu bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Şimdi bakın buraya koydum. Önce sekiz buçuğu bulmaya çalışıyorum. Ee, sağa doğru sola doğru gidiyorum ve yakınlaşıyorum daha hassas çalışabilmek için. sekiz buçuğa gelmeye çalıştım. Evet, sekiz buçuğa geldim. Şimdi beş nokta yediyi bulmam gerekiyor. Yani aşağı doğru ineceğiz. altı nokta üçteyiz çünkü. beş nokta yediyi bulduğum sekiz buçuk ve buraya yerleştirdim. Evet, pedimi yerleştirdim. Ve her birinin arasında beş milimetrelik bir mesafe var. O zaman sekiz buçuktan sekiz buçuğa beş eklediğimizde on üç yapıyor. on üç buçuk yapıyor daha doğrusu. Bunu da on üç buçuğa yerleştireceğim. Bunu on üç buçuğa yerleştirdim. Yine aynı şekilde yine sekiz buçuktan beş çıkarttığımızda ise üç buçuk yapıyor. Bunu da üç buçuğa yerleştireceğim. beş nokta yediye üç buçuk. Evet, bunu da yerleştirdim. E S C'ye bastım ve aslında şu anda kılıf çizimimiz bitti. Bunu kapalı olarak çizdik bu şekilde ve şimdi sıra geldi bunu gerçekten nasıl bir paket haline, yani package haline getirebiliriz? Yani bir kılıf haline getirebiliriz. Bunu gösterelim. Şuradaki selection mode'da basmayı unutmayın. Eğer buralarda kalırsa e, herhangi bir yere tıkladığımızda çizim yapmaya başlar. Devre elemanımı şöyle büyüteçle, yani devre elemanımın kılıfını şöyle büyüteçle yakınlaştırabiliyorum. Ve yakınlaştırdıktan sonra da şöyle seçelim. Seçtikten sonra da bunu paket haline getirelim. Paket haline getirmek için seçtik. Sağ tuşla tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Make Package seçeneğini seçiyoruz ve buna bir isim vereceğiz. İsim olarak işte e, P O T H G için yapıyoruz. Ve işte internette en çok kullandığımız on kilo ohmluk bir potansiyometre için bunu yaptık. Yani P O T H G on K diyebilirsiniz e, bilgi amaçlı olarak. Sadece P O T H G olarak da bırakabilirsiniz. Ve kategori seçmemizi istiyor. Yani ha, kütüphanedeki hangi kategoride olacak? E, discrete components, yani farklı komponentler, türevsel komponentler de olsun istiyorum. E, paket tipi olarak da yüzey montajlı mı yoksa delikli mi diyor. Biz tabii ki bakır plaket üzerine delik delineceği için through hole'u seçiyoruz. Yine buradan da eleman türlerinden bahsetmemiz gerekiyor. Yani kapasitör mü, resistör mü, transistör mü, varistör mü işte. Bizimki aslında bir ayarlı direnç. Ayarlı direnç paketleri kısmı var. Bu sefer burayı seçiyorum. Seçtikten sonra da buradan da package olarak bunu belirtiyorum. Ve şu anda çizdiğimiz paketimizi OK'ye bastığımızda kaydolacaktır. Fakat şuradan üç boyutlu görünümünde görebiliyoruz. üç boyutlu görünüm kısmına tıkladım ve burada bunu görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere kırmızı renkte oldu ve solid, yani bir kutusal yapıda oldu. Solid yapıda olmasaydı, yani şu, biz normal çizgiler çizseydik bu şekilde çıkacaktı. Hatta şu board'u göstermediğimizde çizimimiz bu şekilde olurdu. Yani şu çizgiyle çizmiş olsaydı. Biz bunu içi dolu, yani solid yapıda olması için içi dolu çizgiyle çizmeyi tercih ettiğimiz için şu kırmızı kısım katı model olarak karşımıza geldi. Yani aşağı yukarı bir eleman nasıl görünür, nasıl bir yer kaplar, bunu burada görmüş olduk. Ve işte değişik şekillerde görebiliyoruz biz bunları. Bir dahaki dersimizde de bunu gerçekten üç D Studio Max veya Fusion üç yüz altmış veya Solid'de çizilmiş bir potansiyometrenin gerçek fiziksel yapısını bu paket kılıfına nasıl ekleriz bunu göstereceğiz.